Merhaba arkadaşlar, İğneden Gelen Zarafet kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle pırpır ile dağ yapılışını deneyeceğiz. Öncelikle yine ilk baştaki olan zürafanın içerisine batıp iki düğüm atıp sıkıca sabitliyoruz. Tekrardan yan taraftaki zürafanın içerisine batıyoruz. Bu yapmış olduğumuz zürafanın içerisine batıp geri dönüyoruz. Hani ipimizi bu defa ortadan değil de hafif yandan bir şekilde düğümümüzü sağlamlaştırıyoruz. Ve buraya iki tane pırpır yapıyoruz. Boyutunu sizler ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde olmasını istedim. Birinci pırpırımızı yaptık. Ve bu da ikinci pırpır. Elimizde de tabii ki de düzenleyebiliriz. Daha sonra bir yandaki zürafanın içerisine batıp ilerliyoruz. Tekrar ikinci zürafaya battık. Şu şekilde. Yani iki boşluk olacak. Yani 3 tane zürafa yapacağız ama üçüncüsünün içerisine tekrardan pırpır yapacağız. Bu üçüncü olan son zürafanın içerisine batıp tekrardan geri dönüyorum. Hafif düğümümü yana doğru kaydırıyorum. Ve daha sonra buradaki yapmış olduğum pırpırın içerisine batarak şu şekilde şu geri dönme yaptığımız, yani nasıl diyeyim sizlere, hani iğnenin üzerinden iğnenin altından atarak geriye döndüğümüz şekilde bu şekilde geçmiş oluyoruz. Bu arada buradaki ipim bu tarafa doğru gitti. Bu ipimi düzelterek şöyle yana doğru kaydırıyorum. Şöyle olacak. Buraya iki tane pırpır yapıyoruz. Diğer aşağıdaki yaptığımız pırpırların boyunda en azından hepsinin pırpır boyları aynı olsun diye. Tekrardan bir tane daha pırpır yapıyoruz.
Bu şekilde. Ve buradan üçüncü zürafa demiştik ya, geriye döndüğümüz, tekrardan bunun batıp bu şekilde aşağıya tekrardan dönüyoruz. Bu şekilde. Ve buraya bir tane daha pırpır yapıyoruz. Yapmış olduğumuz pırpırlar boyunda. Her ne kadar hepsini aynı boyda yaptığınız takdirde daha orantılı ve daha şık duracaktır. Tekrardan bir yan taraftaki zürafaya geçişimi sağlıyorum. Buraya yine şuradaki yaptığım gibi 3 tane zürafa yapıyorum. İkinci zürafamız ve bu da üçüncü zürafamız. Tekrardan geri dönüyoruz. Tam ortasına düğüm yapmıyoruz. Bir yan, birazcık hafif yana doğru düğümümüzü şu şekilde yapıyoruz. Tekrardan buradaki pırpırımızın içerisine batarak geri dönme işlemini yaptığımız gibi yapıyoruz. Ve ipimizi dik bir şekilde değil de hafif yana doğru çekiyoruz düğümünü sıkılaştırırken. Sonra bir üstteki pırpıra geçiyoruz. Yine iğnenin üzerinden, iğnenin altından olacak şekilde. Şöyle boyutunu ayarlıyoruz. Ayarladığımızdan emin olduktan sonra şöyle işarete baş parmağımızla sıkılaştırarak hafif yukarıya doğru, yani şu sol omuza doğru çekiyoruz. Burada yine iki tane pırpır yapıyoruz. Bu şekilde bir tane daha. Yani işlem hep bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Hani bunu ne kadar yükseltmeniz yani sizin elinizde, ne kadar çok hoşunuza giderse o kadar yükseltebilirsiniz. Yani aynı ebatta yaptığınız takdirde pırpırları. Aşağıya iniyoruz. Şuradaki hemen. Bir de hafif burayı böyle bombili bırakıyoruz. Yani böyle pırpır şeklini alabilmesi için arkadaşlar. Burada tekrar bir tane daha pırpır yapıyoruz. Aynı düğümün içerisine batarak boyutunu ayarlayıp işaret ve baş parmağımızla sıkıştırarak düğümümüzü sıkıştırıyoruz. Tekrardan bir alttaki geçerek Şurada böyle bombili gibi yapıp yani pırpır şeklini verip sıkılaştırıyorum. Tekrardan buraya yine bir pırpır yapacağız. Bu şekilde. Tekrardan bir kat daha gidelim. Sizlerle birlikte yandaki zürafaya geçiyoruz. Buraya 3 tane zürafa yapıyoruz. Yapmış olduğumuz son zürafanın içerisine batarak geri dönüyoruz. Düğümümüz ortada değil de hafif yana doğru ve çekerken bu tarafa doğru çekiyoruz. Hani dik bir şekilde değil de ben yapmak istediğim tarafa doğru çekiyorum. Buradaki pırpırın üzerine içerisine batıyoruz. İğnemizin üzerinden geride kalanı altından geçerek bu şekilde geçiyoruz. Ve üste doğru yine ipimi sıkılaştırıyorum şu yöne doğru. Çünkü yukarıya doğru gideceğim. Tekrardan bir yandaki pırpırın içerisine batıp düğüm yapılan ipi iğnenin üzerinden, geride kalan ipi ise iğnenin alt kısmından geçerek ayarlıyoruz. Ayarladıktan sonra baş parmağım ve işaret parmağımla sıkıştırarak düğümümü yukarıya doğru çekiyorum. Yani sola doğru. Yani siz kimilerimiz sağa doğru da yapıyor tabii ki. Tekrardan bir sonraki pırpırın içerisine batıp iğnenin üzerinden ve altından geçerek şu şekilde ayarladım. Ayarladığımdan emin olduktan sonra yukarıya doğru çekiyorum. Buraya yine iki tane pırpır yapıyoruz. Birinci pırpırımız. Bu da ikinci pırpırımız. Tekrardan bir alta geçiyoruz. Yani şuradaki yaptığımız pırpırın düğümlü olan kısmın içerisine batıp aşağıya şu şekilde iniyoruz. Tekrardan buraya bir tane daha pırpır ekliyoruz. Diğer pırpır boyların, ebatlarının şeklini vererek, yani hepsinin aynı boyda olmasına dikkat ediyoruz. Tekrardan şuradaki düğümlü olan kısma tekrardan iniyoruz aşağıya doğru. Bu şekilde. Tekrardan buraya bir tane daha pırpır yapıyoruz.
Mesela şu pırpırın böyle yukarıya doğru geçiyor sürekli mesela. Bunu böyle parmağımızla düzelterek ne tarafa doğru yön almasını istediğiniz o şekilde yapabiliyorsunuz. Bir sonraki kısma geçiyoruz ve buraya yine bir pırpır daha ekliyoruz. Şimdi bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi duraklatayım, bir tane daha yapayım en azından. Hani yan yana duruşunu hem görmüş olursunuz. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde tamamladım. Ebatlar hem yani aynı. Yani şu şekilde pırpırları aynı boyutta, aynı ebatta yaptığınız takdirde bütün böyle pırpırlı dağlarınız da aynı boyutta olacaktır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayınız. Tabii ki videomu beğendiyseniz. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.